Sevgili Avrupa Medya izleyicilerimiz, hepinize hayırlı bir cuma diliyoruz efendim. Tabii ne kadar cumaları kılamıyor olsak da yine de hayırlı cumalar. İnşallah önümüzdeki ayın yedisinden sonra cumalara da Abstandlı halde e, kılmaya devam edeceğiz. Efendim bugün burada yirmi üçüncü Viyana'da e, Jochen- Rindt-Strasse yirmi dokuzda e, çok güzel bir yer açılışı yapıldı. Sabahleyin açılış yapıldı ve sizlere burayı göstermek için yavaş yavaş içeri gireceğiz ve lütfen canlı yayınımızı paylaşmanızı rica ediyoruz efendim. Yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Burada işte kuru yiyeceklerden tutun da istediğiniz her tür e, gıda maddesinden şöyle açılışa gönderen esnaf arkadaşlarımızın çiçeklerini de şöyle görüntüleyelim. Evet, esnaf arkadaşlarımız da buraya açılışa e, nezaket olarak çiçeklerini ve plaketlerini göndermişler. Hepsine tabii ki buradan tebrikler gönderiyoruz. Efendim buradan içeri girdiğimiz zaman tabii ki bugün açılış nedeniyle çay ve simit var. Şöyle baktığımız zaman, e, içeri girdiğimiz zaman gerçekten böyle büyük bir alan var ve sol tarafta işte büyük şekilde raflar dizilmiş. Buradan gelip e, ürünlerinizi alabilirsiniz. Tabii ki merhaba. Önce biz sizi tanıyabilir miyiz? Merhabalar.
Merhaba, ben Eyüp Aktoklu.
Evet.
Ben buranın müdürüyüm.
Evet Eyüp Bey, bir iki soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ee, buraya gelecek olan vatandaşlarımız perakende veya toptan alışveriş, sadece perakende de alışveriş yapabiliyorlar değil mi?
Burası toptan fiyatına perakende.
Evet.
Toptan da alabiliyorlar, perakende de alabiliyorlar.
Evet. Onu sormak istedim sadece. Vatandaşlarımız gelip buraya aracıyla e, dediğiniz gibi toptan fiyatına perakende alışveriş yapabilir.
Tabii ki.
Çok güzel. Önce hayırlı olsun bir de. Güzel bir, güzel bir yer olmuş.
Sağ olun, teşekkürler.
E, bu bölgede gerçekten böyle bir yere ihtiyaç olduğu kanısında oldunuz ve burayı açtınız.
Evet, evet.
Ne diyeceksiniz izleyicilerimize? Sizden birkaç kelime alalım bugün cuma.
Valla bir gelip görsünler.
Evet.
Ee, A'dan Z'ye her şey var. Temizlik grupları, kuru gıda grupları, Obst Gemüse, her şey var. Tavuk, beyaz et var. Herkesi bekliyoruz işletmemize.
Peki. Biz de şöyle içeriği biraz görüntüleyelim.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Oldu. İyi günler.
Sevgili takipçilerimiz, şöyle rafları biraz göstereyim. Temizlik grubunla ilgili çok envai çeşit koli koli ürünler var. Bilhassa ev bayanlarının vazgeçilmezi işte bu temizlik ürünleri. Şöyle lütfen yayınımızı paylaşırsanız bizi de memnun etmiş olursunuz. En azından buraya açılan bu güzel yeri diğer ihtiyacı olan vatandaşlar görür ve e, müdür beyin dediği gibi toptan fiyatına perakende alışveriş yapma imkanınız var. Zaten markaları kendileri doğal zeytinyağı özlü, hep sizin marka olarak e, plaketlerde yerini almışlar efendim. Şöyle burada baktığımız zaman işte un bölümü koliler şeklinde ve burada işte çay, Bu alanda da çay, ee, makarnaydı, işte envai çeşit, hangi birini sayacağımı tabii ki ben de e, bilmiyorum. Çok var çünkü çok çeşit var. Bu arayı da böyle sizler için görüntülüyorum efendim. E, fiyatlar gerçekten uygun. Bilhassa buraya vatandaşlarımız gelmiş, ilk günden alışveriş yapıyorlar ve alışverişlerini yapmak üzere. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Evet, böyle bir yer açılmış, alışverişe geldiniz. Ne söyleyeceksiniz? Sizi bir tanıyabilir miyiz? Canlı yayındayız. Oldu, teşekkür ediyoruz. Evet, burada da zeytin rafı var efendim. İstediğiniz çeşitte, istediğiniz ebatlarda her türlü marka zeytin, isterseniz böyle büyük kilolarda Marmara Birliği'nin zeytinleri var. on kiloluk tenekeler halinde. Ve burada da yine yeşil zeytin dediğimiz şu çizikli yeşil zeytin ve istediğiniz şekilde zeytin çeşitleri de mevcut. Buradan tekrar diğer tarafa dönecek olursak, evet, içecek bölümü var burada. İçecek bölümünde de istediğiniz kadar, istediğiniz çeşitte, istediğiniz marka içecekler burada da mevcut. Evet sevgili takipçilerimiz, içecekleri de böyle gerçekten her çeşit içecek var. Evet, burayı böyle kısa bir tanıtalım dedik. Ee, tabii ki keselerine bereket. Burayı açmışlar e, vatandaşa hizmet etmek için. İlk gün olduğu için vatandaşlarımız yavaş yavaş alışverişe gelmeye başladılar. Şu anda görüyorsunuz e, kasada e, yavaş yavaş insanlar alışverişlerini yapıp buraya bugün aç, açılış nedeniyle gelebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Çay simit var. Evet, yorumlara da bakalım şöyle. Ne diyorlar yorumlarda, ne diyorlar? Yerin ismi nedir? Sizin. Yerin ismi sizin efendim. Ee, Jochen Rindt-Strasse yirmi dokuz, yirmi üçüncü Viyana. Ee, konum var zaten. Konum attım yukarıda. Adres attım canlı yayının üstünde. Sonra adresi zaten tam net olarak yazacağım efendim. Oradan bakarsınız. Bugün gelenler için de çay ve simit poğaça var. Evet, şöyle gösterelim. Açılışa özel. Tabii ki biliyorsunuz bizim Türk marketlerinde açılış da olmasa, açılış olsa da olmasa da bir parça ekmek, bir içecek istediğiniz zaman kesinlikle sağ olsunlar veriyorlar. O konuda bir sıkıntı yok. Siz de buraya gelip bugün, evet, adresi tekrar yukarıya yazacağım sevgili takipçilerimiz. Ee, siz de bugün buraya gelip ilk günden bu e, alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şöyle biraz da dışarıya doğru çıkıyorum. Evet.
Ne söyleyeceksin izleyicilerimize? Önce hayırlı olsun dedik, hayırlı cumalar dedik.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Evet, şöyle biraz sizden de tanıyalım sizi önce bir.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki
İsa Özleşen, bu işletmenin sahibiyim.
evet İsa Bey, ne söyleyeceğiz?
Mutluyuz.
Evet.
Böyle bir mekan, böyle bir iş yeri, iş yerine kavuştuğumuz için. Rabbim nasip etti. Emeğimizin, çalışmalarımızın karşılığını da aldık inşallah. Öyle diyelim yani.
Biz de size hayırlı uğurlu olsun, bol hayırlı bereketli kazançlar diliyoruz efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah tabii ki buradan e, belirli bir kitlede ekmek yiyecek, evine ekmek getirecek.
Evet, evet.
Burada bir hani belirli bir potansiyel olacak.
Evet.
Bu yüzden de tabii ki sizi de tebrik ediyoruz. Allah razı olun, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, size burayı kısa bir tanıtım yaptık efendim. Ee, tekrar yayınımızın sonuna gelirken herkese cümleden hayırlı cumalar dileyelim efendim. İnşallah önümüzdeki ayın sekizinde bugünkü okuduğumuz kadarıyla İslam Federasyonu'nun sayfasından e, Abstandlı olarak önümüzdeki haftalarda da cuma namazları da kılınacak. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz. Dostça kalın. Yine Avrupa Medya'da kalın. Dediğim gibi adresi yukarıyı tam olarak yazacağım efendim. Buraya gelebilirsiniz bugün. Alışverişlerinizi yapabilirsiniz.